Epilons'un altı yumurtalı, tavuk yumurtalı ev e, evde kullanılan çocuklar için hobi amaçlı e, kullanılan bir makine. Bu makinenin e, montajını e, sizlere yapacağım. E, ve yumurta koyacağım. Yumurta e, sonuçlarını da sizlere göstereceğim. E, şurada ilk önce makineyi şu ana e, şeyini elin önünüze koyun. Şunu önünüze koyun. Şuradaki sensör var. Isı sensörü. Bunu yukarı kaldıracaksınız. Şöyle şu şekilde. Şu mavi mavi şeyimizi, kapağımızı şu döl kontrol yerini kapatacaksınız. Mavi kapağımızdan kapattık. Şeyi getirip yerleştiriyorsunuz. Şu ortaya. Yumurtaları koy, yumurtaları koyacağınız şeyi bakın şöyle şu ısı sensörüne or, orada şu delik, şuradaki delik, şu delik ısı sensörüne gelecek şekilde koyuyorsunuz. Evet. Sensörün içinde, ısı sensörü içinde kalacak. Ee, bu şekilde. Yalnız bunu yapmadan önce e, şeyi ipi dizmeniz gerekiyor. İpi sarmanız gerekiyor. Şu şuradan başlayarak buradan başlayarak ipi e, saracaksınız. Şu şekilde ben e, yaptıktan sonra size göstereceğim. İpi bu şekilde e, sararak oluğun içinden getiriyorsunuz bu şekilde. Sonra ilk önce üstten, alttan, tekrar en alttan getirip buradaki kertikten e, dışarı çıkarıp e, buradaki siyah kabımızın içine atıyorsunuz. Bu siyah kabımızı suyla dolduracaksınız. Buradan hemen su buraya e, nem verecek. İsterseniz şuradan takviye edebilirsiniz. Fısfıstan e, kapalı fanus kapan, kapansa bile e, şuradan e, şeyini e, yapabilirsiniz. Buradan fısfıstan e, su ilave edebilirsiniz. Bu şekilde e, kapağı, e, şu mavi kapak e, döl kontrol yerini kapatacak. Şurası dik, dik duracak ısı sensörü. Bunu getirip şuradaki e, şeyin e, yumurta konacak yerin şu delik, delik kısmı tam şuraya oturacak. Oturduğu zaman zaten burada dişliler var. Şurada dişliler var. Bakın e, tam deliğin orada dişliler var. E, bu dişliler e, şuradaki mavi e, dişliye e, oturmuş olacak. Yani birbirine kenetlenmiş olacaklar. Bu şekilde oturtturduğunuz zaman Bunlar birbirine kenetlenecekler. Evet, şimdi oldu. Bakın burada kenetlenmiş vaziyette. E, dişli, iki dişli birbirine geçmiş vaziyette. E, bu çünkü dönder, o döndürecek şeyi, yumurtaları. E, makine döndürecek. Bu şekilde yaptınız. E, şeyi getiriyorsunuz, fanusu getirip üstüne kapatıyorsunuz. Ot, oturtacaksınız bu şekilde. Şeyi buradan çıkarmış çıkarıyorsunuz. Evet. Bu şekilde oturtacaksınız. Bu şu kıs şu şu e, aparatı da e, tam e, şeyin ucuna takıyorsunuz ve itiyorsunuz. Bu şekilde. Ucuna takarak itiyorsunuz. Bu şekilde e, monte oluyor. E, fişe tak, fiş takma yeri var. E, burada e, şu şeyimizin e, şurada fiş takma yerimiz var. Bu fişi taktığınız zaman burada da e, gösterge göstergelerimiz var. Bu çalıştı çalışma şekline göre zaten otomatik yüklenmiş vaziyette. Bu, bu ayarda gideceksiniz. Hiç oynamayacaksınız. E, yumurtaları koyduktan sonra fişe taktığınızda hiç oynamanıza gerek yok. E, bu şekilde çalıştıracaksınız. Ben yumurtaları koyup daha sonra sonuçları size bildireceğim. Epilons'un altı yumurtalık e, kuluçka makinesine e, yumurtaları e, yükledik. E, çalıştırdık. Yeni daha çalıştı. otuz iki derecede çalışıyor. E, sonuçları e, ileride kuluçka e, sonucunda sizlere bilgi vereceğiz. Epilons'un altı yumurtalı kuluçka makinesi e, konan e, altı yumurtanın da e, döl kontrolü yapılmıştı. E, altısı da doluydu. E, bunlardan ikisi çıktı. Diğerleri de çıkmaya devam ediyor. E, kuluçkamız e, başarılı, başarıyla sonuçlanmıştır.